Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlere GTA San Andreas'te şu araba modunda GGMM garajın çalışmaması, yani şu hatayı alıyorsunuz gördüğünüz üzere. Bu hatayı nasıl giderebiliriz? Çok basit bir yolla size göstereceğim. Hatta bunun içinde de bir ipucu var. Bu ipucunu yakalarsanız çok basit bir şekilde görebilirsiniz. Öncelikle tabii ki bu programın gerekenlerini, mesela bu olacak. GTA Interface olacak. DLL'i onun tabii ki. Onu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar olmazsa zaten normalde de çalışmaz. Bu hatayı bile almazsınız. Öncelikle şurada GTA San Andreas'imizi görüyorsunuz. Uygulama şeklinde. Buna tıkladığımızda oyuna girmesi gerekiyor. Buna sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Yeniden adlandır diyoruz. Bunu GTA alttan tire sağ yazıyoruz. GTA sağ yazdıktan sonra bu uygulama çalışacak. Hemen deniyoruz. Uygulamamız açılıyor. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere uygulamamız açıldı. Zaten bu açıldıktan sonra her şey çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.